Selamun aleyküm. Cümleten herkese hayırlı günler. Evet, bugün yine köydeyiz. Geziyoruz. Bugün amcamla beraber köyde ormanlarda geziyoruz. Maşallah. Amcam delikanlı oldu Allah'ın izniyle. Efsane geri döndü. Hay mübarek.
Mehmet, ne Ferit, Ferit, Ferit herhalde, değil mi?
He he. He he. Amca. Hay maşallah, delikanlı oldun.
İyi, iyi. Yay beni millete. Millete yay. Oy.
Ormanlar yemyeşil.
Ha, buradan su mu gideyim Mehmet?
He he.
Mehmet, tut benden.
Seyit dayı! Nereyesin? O elindeki neydi?
Motor.
He.
Hacı nereye götürüyorsun?
Hacı delikanlı oldu, gezi.
Oo. Nerede? Aşağıda mı, sizi burada?
Aşağıda, aşağıda. Aha, o ne?
Ağzını ağzını.
Az otur dinlen ha burada. He. Az otur da dinlen.
Nerede oturayım?
Ha, o taşı oraya otur.
Kalkamam orada.
Hava otur.
Ha, böyle otur.
Ha.
Ulan. Diken var idi.
Seyit dayı, merhaba.
Merhaba, merhaba, hoş geldin.
Ne var ne yok?
Ne olsun?
Nasıl gidiyor hayat?
Oo, çok güzel, çok güzel.
Hay maşallah, hay maşallah.
Hacı, hoş geldin.
Sağ olasın.
İyisin?
Allah'ım.
Çok şükür, çok şükür. Yeter bu kadar şimdi.